Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar. Şanlıurfa'ya selam. Buyurun.
Size de hocam. Hocam ben bir soru sormak istiyordum da.
Dinliyorum.
Ee, benim babam da yaşıyorken vefat etmeden önce ben babamgille yaşıyordum. Eşim cezaevindeydi o zaman.
Evet.
Ee, hocam babam vefat ettikten yani vefat etmeden bir gün önce e, babam bize dedi ki hani e, bir gün ölürsem annem size emanet diye.
Tamam.
E, bu sefer hocam e, ben annemle yaşıyorum hani. Eşim cezaevinden çıktı. Hani maddi durumum da olmadığı için evimi de ayıramıyordum. Annem de dedi benimle oturun dedi, ben de tek. Diğer abilerim de izin veriyordu. Benim bir abim sadece izin vermiyor ve bizden konuşmuyor.
Neye? Annenle oturmana mı izin vermiyor?
Evet hocam, annemle oturmama izin vermiyor yani.
Neden? Ne? Malını yiyorsun mu diyor.
Malını bilmiyorum hocam yani kendisi gittim yani ben defalarca evine gittim, birkaç kez gittim yani abi dedim hani izin ver yani dedim böyle dedim gel sen annemle otur ya da hani böyle onun evi vardı hocam.
Evet.
Benim evim yok yani. E, bu sefer bana diyor ki hayır diyor, ben kabul etmiyorum.
Burada söz sahibi, söz sahibi annen, annen sana izin veriyorsa abi orada susacak. Abi karışmayacak.
Evet hocam, annem izin veriyor.
Annenin söylemesi önemli. Önemli olan ev sahibidir. Annenin izin vermesi. Sen de mağdursun. E, evin de yok. Anne de sana sahip çıkmış. Sen de ona sahip çıkmışsın. Bunu nimet bilmesi lazım.
Evet.
Hiç olmazsa birbirinize bakıyorsunuz. Abinin burada bundan hoşnut olması gerekir.
İşte hocam e, babam hani rahatsızken bile hani babam sürekli beni yanında isterdi.
Kızması doğru olmaz.
Yani kızım sen kal yanımda.
Tamam.
Yoğun bakımını aldılar bile yine ben yanındaydım.
Anladım. Doğru, doğru yapıyorsun. Abinin öyle bir hakkı yok. Ancak hani zarar veriyorsan annene, malına, mülküne abin onlar da uyarabilir. Onun dışında karışamaz kardeşim.
Evet hocam işte yani bunun günahı bana var mı yok mu diye hani annemle de konuşmuyor yani.
Peki. Başka soru var mı? Vebali yok.
Bir de,
Vebali yok. Annenle de konuşmuyorsa zaten günaha giriyor. Başka sorunuz var mı?
yok hocam.
Teşekkür ediyorum. Anneye de selamlar. Sağlık, afiyet diliyorum inşallah. Allah Teala yardımcınız olsun. Evet, anne babanın bedelini, anne babanın değerini, anne babanın hakkını ancak annesi babası küçük yaştayken ölenler bilir. Onların sevgisine mazhar olamamış, doyamamış olanlar, yetimler bilir, öksüzler bilir. O için anne baba hayattaysa cenneti kazanmak kolaydır. Annesi babası yaşıyor olduğu halde cenneti kazanamayana yazıklar olsun demiş Peygamber Efendimiz. O yetimi biliyordu, öksüzü biliyordu. Çok mahzun ve mükedder bir hayatı vardı Peygamber Efendimizin. Kalbi rikkat içindeydi. İncecik bir kalbi vardı. Hassas bir kalbi vardı. Ağladı bir gün. Niye ağladı biliyor musunuz?
Darimi'nin süneninde geçen bir hadiste bir zat geldi yanına, dedi ki ya Resulallah, İslam geldi de bizi insan olduğumuzu anladık. Baba olduğumuzu, ebeveyn olduğumuzu bize fark ettirdin sen. Biz kendi çocuklarımızı diri diri toprağa gömerdik. Ellerimizle kendimiz öldürürdük. Arkadaşlarımla bir gün otururken henüz daha toprağa gömemediğim iki yaşındaki kızım geldi, dizlerimin dibinde oynamaya başladı. Utandım. Yerin dibine geçtim. Elinden tuttum. Arkadaşlarımdan müsaade istedim. Geleceğim biraz sonra dedim. Evin arkasındaki kuyunun başına götürdüm. Kız çocuğumu kendi elimle kuyuya attım. Çocuk arkadan ebeta, ebeta, babacığım, babacığım diye bağırıyor. Boğulurken dönüp arkama bile bakmadım. Geldim, arkadaşlarımın yanına tekrar oturdum, sohbete devam ettim. Bu kadar vicdansızdık biz. Resulullah Efendimiz gözlerinden mübarek şıpır şıpır damlalar, yaşlar geldi. Be adam, peygamber bu kadar ince kalpli, hassas, anlatılır mı bu? Biliyorsun ağlayacak, üzülecek. Hayır, bir daha anlatsın, çok önemli bir şey söyledi bu zat diyerek onu bir daha dinledi ve bir daha ağladı. Böyle bir dönemde Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam insanlığa insanlığı öğretti. Rahmet getirdi, merhamet getirdi, sevgi getirdi. Sevmeyi öğretti. Çocuklarını sevmezlerdi ki o zaman. Üsame bir dizinde, Hazreti Hasan bir dizinde. Oo, sen çocukları böyle dizine mi koyarsın? Öpüp okşar mısın? Akra bin Habis isimli bir bedevi geldi. Benim on çocuğum var. Hiçbirini öpmedim, kucağıma almadım. Allah senin kalbinden merhameti almışsa ben ne yapabilirim? Men la yarham la yurham. Merhamet edilmeyene merhamet edilmez. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam merhamet sahibi bir insandı. Düzgün ticaret yaptı. Daha Müslümanlık gelmeden bile Muhammedül Emin olacak kadar doğru, dürüst ve istikamet üzere yaşadı. Akrabalarını her zaman gözetti. Şeyma ve süt kardeşleri esir düştüğünde onları süt kardeşliği vefasından dolayı onları fidyelerini ödeyerek serbest bırakılmalarını istedi. Eskiye ait ne varsa hatıralarını asla unutmazdı.
Çobanlığını unutmadı Ecdad tepelerinde. Kavminin hayvanlarına o kadar güzel bakardı ki, Peygamber Efendimizin çobanlığını çok sevdiği için insanlar Hazreti Muhammed onların hayvanlarını da otlatsın diye ona teslim etmek isterlerdi. Dürüstçe yaşadı. Puta tapmadı. O zaman insanlar Kabe'ye gider, giderler, putlara taparlardı. Taştan put yapardı. Taştan put yaparlardı. Affedersiniz, taharette kullandıkları taş, dört tane taş alırlardı. Üçünü taharette kullanırlardı. Bak İslam'dan önce de var bu. Dördüncüsüne de taparlardı. Her şeyin heykellerini yapmışlardı. Putlarını yapmışlardı. Ve bu putları Suriye'deki Yahudiler, o İslam'ın daha sonra Beytullah'ı olacak Kabe'nin içerisine, etrafına gelmesine sebep oldular. Onlar oradaki putların benzerlerini Mekkeli müşriklerin ellerine vererek Kabe'nin putlarla doldurulmasına sebep oldular. İrili ufaklı üç yüz altmış tane put var. Taif'te, Necran'da, Mekke'nin dışında büyük putlar için büyük azametli dağlar, tepelerin üzerine putlar ve onların heykelleri konmuştu. Hübel, Lat, Uzza, Menat, her işlerini onlara bakarak yaparlar, onlara sorarak yaparlar. Faloklarına, faloklarına çekerek, kurra çekerek, putlara adayarak kurban keserler ve işlerine öyle başlarlardı. İşte İslam geldikten sonra her türlü putu yerle bir etti. Her türlü kumarı yerle bir etti. Her türlü içkiyi yerle bir etti. İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu rissun min ameliş şeytan fectenibuhu leallekum tuflihun. İçki, kumar, putlar, falokları şeytanın pisliklerinden bir pisliktir. Bunlardan uzak durun ki kurtuluşa eresiniz. Maide suresinde ayetler geldi. Ve nübüvvetle beraber Allah Mekke'yi aydınlattı. İnsanlığı aydınlattı. Ölen ruhları diriltti. İnsanlık yeniden ışığa, aydınlığa, insanlığa kavuştu. Kadınlar, kız çocukları sürülmekten, satılmaktan, toprağa gömülmekten kurtuldular. Miras bırakılmazdı kadınlara dünyanın hiçbir yerinde. Kadına şeytan muamelesi yapılırdı. Nehirler taşsın, bereket getirsin diye kız çocukları nehirlere atılırdı. Böyle bir dönemde Allahu Teala bir gece Hira mağarasında Cebeli Nur'da Hira mağarasında ibadet eden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme peygamberine, peygamberine Cebrail aleyhisselamı gönderdi. Ve Cebrail aleyhisselam Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'ı kucaklayarak ayaklarım yerden kesilinceye kadar, takatım kalmayıncaya kadar beni sıktı ve oku diyerek, ikra diyerek beni bıraktı. Ürperdim, korktum, ilk defa görüyordum böyle bir meleği. Bu haliyle ilk defa görüyordum. Ve beni bıraktı, oku dedi. Yazı yazmayı bilmeyen, mektep bilmeyen, okula gitmemiş, o zaman kalem, kağıt, okul zaten yoktu doğru dürüst. Ben okuma bilmem, ma ene bikari'in, okuma bilmem dedim. İkinci kez beni yine ayaklarım kesilinceye kadar yerden ve takatım kalmayınca kadar kucakladı, sıktı ve bıraktı, oku dedi. Yine ben okuma bilmem dediğimde üçüncü kez aynı hadiseyi de beni bırakırken Estağfirullah, ikra bismi rabbikellezi halak halakal insane min alak ikra ve rabbukel ekram ellezi alleme bil kalem. Bu beş ayeti kerime Hira mağarasında nazil oldu. Ve Allah Resulü korkuyla, ürpertiyle, telaşla Hazreti Hatice'ye ulaşmak için evinin yolunu tuttu. Ve gelerek zemmiluni, zemmiluni, beni örtün, beni örtün, yatağa yattı, titriyordu. Korkma, sana gelen zararlı bir şey olamaz. Çünkü sen Allah'ın sevdiği bir kulsun. Yetimin, garibanın, yoksulun yanındasın. Akrabayı, dostu bilirsin. İyilik yaparsın. Senden kötülükten asla eser olmaz. İyilikten başka bir şey zuhur etmez. Allah sana hayır murad etmiştir. Kötülük dilemez dedi Hazreti Hatice annemiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.